Öncelikle ağlayan ablamızı açıktan şey yapalım da uzaktan fotoğraf daha
Ciddi rakamlar ya.
Tam böyle bir tane küçük fotoğraf. Hazır. Köpekleri doğadan attılar kendileri.
Antalya Büyükşehir Belediye'miz Sayın Muhittin Böcek Başkanımızın talimatlarıyla 7/24 denetimlerimiz etkili bir şekilde devam etmektedir. Deniz ve Kıyı Yönetimi Şube Müdürlüğümüzce söz konusu kirliliğin kaynağını araştırmak için çok yoğun bir çalışma başlatılmış olup bu çalışmaların sonunda arkamızda bulunduğumuz geminin gemi bordosunu temizlik aşamasında denizde petrol kirliliğine yol açtığı tespit edilmiş ve söz konusu gemiye idari yaptırım kararı Çevre Koruma Kontrol Dairesi Başkanlığımızca uygulanmıştır.